Hepinize merhaba, bugün sizlerle beraber inanılmaz gerçek savaş simülatörde arkadaşlar sonsuz ölüm modunu oynayacağız. Yani arkadaşlar zombiler bize saldıracak ve biz kendimizi savunmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyun sonsuz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve arkadaşlar yanımızda Yiğit var.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar Yiğit ve arkadaşlar hazırsınız o zaman açtım. Arkadaşlar yüzüm gördüğünüz gibi, bakın hala bu benim yüzüm.
Bu da benim yüzüm.
İyi bekleyin arkadaşlar. Eğer bu video 100 like 20 like gelirse arkadaşlar Yiğit'in yüzünü gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, yüzümü göstermem o zaman.
Ve arkadaşlar yeni bir şey fark ettim arkadaşlar. Bakın buradan böyle fırça yapabiliyoruz. Bunlar hayatta kalanlar.
Aa, bu ne? Adamlara neden çizdin ya?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, en son böyle bir tane oynamış.
Yaz çizelim.
Yiğit ama.
Ya yok, çizemiyormuşuz.
Yiğit o başka bir şey de açılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son gecede bunlar hayatta kaldı. Mesela bu dev. Siz arkadaşlar şunun heybetine. Böyle dev heybeti görünmedi adeta. Yerler saldırmaya başladılar.
Evet arkadaşlar, bunlar çok gerizekalı.
Yani
Yani bunlar çok şapşal.
evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yerden çıkan ölüler var tabi.
Ya dur, mavi bir şey gördüm.
Onunla beraber geliyorum.
Ya orada mavi bir şey gördüm sonra.
Ay arkadaşlar, mavi ölüler nerede lan onlar? Yo, öyle bir şey yok ki. Arkadaşlar şu zombileri hiç sevmiyorum ha, bakın ya.
Ben az önce mavi bir şey gördüm.
Ev uzaktan şey atıyorlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, onlar adamımıza virüs bulaşıp öldürüyor arkadaşlar.
Yani zehir de olabilir. Zehir ben.
Evet ama ben az virüs diyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar köylümüz arkadaşlar.
Köylü hayatta tutun. Bizim görevimiz.
Arkadaşlar şuraya bakın, acımadan öldürüyorlar.
Dur lan bekleyin lan, defansa geçin, defansa. Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar madenci Arda yalnız şey yapıyor. Valla yeniden devamımız gerekecek çünkü bizim de öldü. Olmaz arkadaşlar, hemen yapmamız lazım. Gel hadi. Hadi.
Arkadaşlar bunu nasıl öldürdünüz? Arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar saldırmamız lazım. Hemen arkadaşlar. Hemen ok yağmuru almam lazım. Paramız var mı? Arkadaşlar aha bir dakika. Ya bir tek hala madenci paramız var. Hadi yapın, dayanabiliriz.
Yapın Allah.
Aa ölmeye başladı aha.
Dev geldi, dev geliyor. Dev bir gelemiyor ki.
Oğlum arkadaşlar ya çok pis ordu kurdular. Kaleye çekilin.
Ya bizim yerimize. Ha bizim yerimize. Ya saya karaya çıkılmasın. Karaya çekilmeyin.
Hayır neyse arkadaşlar kaybedeceğiz %100 arkadaşlar. Oh, lan arkadaşlar şansa bakın, kazandık. Allah çok şanslıyız. Allah çok şanslıyız. Hala tam heykelimiz yıkılıyordu. Allah.
Arkadaşlar hemen yapalım. Hevele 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 hevele.
Yok yaz burada level var.
Bakalım boyutumuz öyle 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 he. Bakayım siyah çizelim. Hevele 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 hevele. Ha bu ne?
Çizemiyorsun. <laughs>
Ama arkadaşlar he. Hevele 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 hevele. Goblinin kısa ölümü. <laughs> Gelin lan. 20 be ya.
Arkadaşlar durun bir şeye bakacağım ben bir.
Onlar işte bu. Mamut kara gözlü ve goblin karanlığa büründü.
Bak yaz.
Ya dünya karanlık oluyor. Tamam iyi tamam. Ne o zaman hepsini sildik. Goblin'e bakın. Heybetli. <laughs> Heybetli goblin. Tabi. Daha iyi olur. Yok artık.
Taş güç düştü.
Gelin 99 909 999 level oldum.
999 level böyle. Nasıl böyle şimdi?
999 level.
Dur yaz bir mini jirafa bakalım.
Hayır yapma.
Yaz mini jiraf.
Hadi hala bu arada arkadaşlar Minecraft'ta videolar çekmeye başladım. Siz bana destek verin, ben de onları daha fazla çekeyim.
Arkadaşlar.
Hala çok az kişi hayatta kalabildi dün gece.
Arkadaşlar aşağıdan abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Ve kanalı beğenin.
Hayır, like atmayı unutmayın ve kanalımıza aşağıda abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bildirimleri de açın.
Tamam şimdi video.
Söylemeyi unutuyoruz. Bildirimleri açmalısınız.
Bize neler saldırıyor şimdi?
Arkadaşlar.
Aa, zombiler. Aha arkadaşlar bela.
Heybetli Yüce Efendimiz saldırıyor bize.
Belalı. Bela geldi.
Baksanıza şunu.
Lan kimi götürüyor bu? Lan yine bu.
Lan niye illa şu olmak zorunda? Lan git. Hayır onu yiyorlar, gel buradan bizden o.
Ben neden getirdiğini anladım. Okçu uzaktan vuruyor ya, onlar o yüzden daha güçlü.
Ama büyücüler geldi olaya. Oraya büyücüler katıldı.
Bak. Ama yaz büyücüleri getirmesin ya büyücüler.
Yiğit o. Yo Yiğit o. Çok fazla büyücümüz var. Bak iki büyücü.
Tamam ölelim bir tane de.
Aldık zaten.
Bir tane de şimdi bir tane de.
Yok artık Yiğit, abartma. Ya büyücüler. Ya büyücüler saldırıyor.
Yaz bela geliyor.
Ben arkadaşlar şu büyücü olmalıyım. Ben arkadaşlar.
Lan okçu. Ya yine de.
Arkadaşlar büyücü olamıyorum. He. He yap.
Yaz okçu ölüyor. Okçu ölüyorlar.
Allah. Oo, çok pis vuruyoruz ha.
Okçu ölüyorlar. Biraz okçular ölecek. Bak bak götür. Hayır hayır hayır.
Allah.
Okçu öldü ya. Bütün okçular ölüyor.
Kaçın, geri çekilin.
Geri çekilmeyin. Savaşın savaş savaş. Yaz ne bal.
Kaleye çekilin.
Lan. Asker.
Yok ya.
Gel lan kaçıyor. Hadi. Ben tek yaşlı bir dedeyim.
Yükleniyor.
Evet, hayatta kaldığı süre arkadaşlar 29 gece hayatta kalmışız ama zombiler bizi yedi. Heykelimizi yıktılar.
Heykele tırmandık. Heykel sağ ol.
Biz hayattayız ama gene de.
Hı hı.
<laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman arkadaşlar oynayalım. Evet, klasik.
Class.
Zorda oynayalım. 97 dakika. Hala ya şu televizyonu kapatabilir misiniz?
Kapatmayın böyle daha hoş bir. Arkadaşlar size de hoş bir.
İyi ya şunu bir kapat. Oy. İmonlar birleşmiş vahşi kabileler. Barbar servis topluluğu bir araya gelmiş İnomarta'yı geri almaya yemin etmişler. Kendilerini İmonlar vahşi kabileler diyorlar. Ele geçirdikleri düşmanların derilerini ve kafalarını kuşanmalarıyla bilinirler. Yok artık. O arkadaşlar şunlara bakın. Lan bizde taç var.
Yes.
Sen kimsin?
Yes ama bizim kalelerimiz aynı.
Hadi hala bakın aynı. İkimizin de heykeli aynı. Olamaz. Bakıyorum arkadaşlar.
Ama onların...
Bakalım arkadaşlar adamları. Oh, Allah, adamları da iyiymiş he. Adamları da yakışıklı adammış.
Evet.
Ama bizde de Spartan var lan. Bizim Spartan alevli.
Hem de alevli.
Jisuka Kilit alevli dedim, biraz sus.
Bak.
Tek attık neredeyse.
Ne ya? Tık attık. Ne kadar ezikmiş bunlar ya.
Okçuları var mı? Bakın blokladım.
Okçuları da vardır yaz. Ben okçularını merak ettim.
Eli var mı daha? Hop bam. 138 vurdum, kaçıyorum.
Oy. Hayır.
Bir dakika ya, ben bunları da onları.
Aa.
Oha bayağı bir vuruyorum ha.
Çünkü biz çok güçlüyüz. Bize dokunurlarsa yanarlar. Ya merak etme ona vurma.
Bak kaçıyorlar. Bir dakika lan, bir adamımız bir orduyu yok edebilir mi? <laughs> İddialar başlasın. <laughs> Bence yok edemez.
Aa.
Bence yok edemez.
Yo bak ediyorum.
Ben hiç öyle bir şey sanmıyorum. Birkaç tanesini öldürür sonra gider.
Vuracağız.
Oo, ben hemen şöyle biraz kalkanı çekelim.
Bak korkaklar.
Aa bir dakika, kalkanla da vuruyor bize. Ha, yok, kalkanla az vuruyor.
Vurun. Vur yes vur vur vur.
Kaçıyorum. Hayır, headshot'ımı yedim. Headshot'larını yedim ya.
Saldırıyor mu ya bunlar?
Hayat bayağı bir orduyu temizledik diyecekti adamlar. Deli gibi madenci almış. Bize sadece bir tane madenci var. O adamlar ordu yapmış bildiğin. <laughs>
Böyle böyle ordudan görmedim ben hayatımda çok. Lan cesedimizi kaldır o.
Kabileler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Okçu alıyoruz. Okçu, okçu, okçu basıyorum. O zaman bu Canel.
Aldık ki.
Bu Canel.
İyi susar mısın biraz?
O zaman buna basacağım.
Bir dakika, bizim bir tane kılıçımız onları yenebilir mi?
Bence yener.
Bizim bir tane kılıçımız kaç tane kişi yok eder? İşte burada.
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Bu kılıç da vallahi tam da değil. Yani tam güçlü değil. Tam güçte değil kendisi. O yüzden hızlı ölebilir. Yani hızlı ölme olasılığı yüksek. Wow, okçu tutmuşlar. Okçu.
Okçuları böyleymiş.
Wow, o da öldürdüler bizi. <laughs> Helal lan. Helal biz oğlum. Bizi havada vurmayı nasıl başardılar? Yok artık. Adamlar okçu almış.
Biz de alırız lan.
Ay, şimdi basamayalım, bir tane saldılar. Yok ederler.
Artık ses atarım 2000 tane.
Sus git. Sus.
Üzgünüm.
Sımlayıcı, sımlayıcı.
Basın kendimi kaybediyorum. Hadi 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 hadi. Bakalım.
Hadi hala bu arada hala Minecraft'ta güncelleme gelmiş. O güncellemeyi isterseniz size tanıtabilirim.
Evet arkadaşlar.
Eğer bu video güzel bir like patlaması gelirse bize patlayacak valla. Yani like butonu.
Şöyle bak, el bombası gibi iç. Boom.
Tabi öyle yaparsınız bilgisayarınız çöker ama neyse. <laughs> Sakın öyle yapmayın.
Yapın arkadaşlar. <laughs>
Hala bilgisayarın çökmesi daha kötü.
Arkadaşlar eğer anneniz bir şey izin vermiyorsa ne yapın biliyor musun?
Sakın iyi sakın.
Onu yiyin.
Sakın iyi sakın. Moral bozucu şeyler konuşmayın.
Evet.
Hala güzel bir like patlaması gelirse Minecraft'ta size daha fazla video çekebilirim.
Arkadaşlar saldırı ediyorlar. Hayır.
Çekerim.
Evet ama.
Evet, saldırın abicim. Neredeyse biz onları zaten tek atıyoruz, baksana.
Evet bak temizliyoruz.
Oha, çok fazla geldi.
Sinek gibi ölüyorlar arkadaşlar. Sinek gibi.
Sinekler bence. Ha, bir dakika arkadaşlar. Hemen koşuyoruz. Hala baksanıza, küçükler bile dayanıyor lan bizim vuruşlarımıza. Oo arkadaşlar büyücüleri de var.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar şunların büyücülerine bakın.
Arkadaşlar şu büyücüye baksanıza. Ya bu lan, bu ne biçim büyücüdür lan? Lan sen ne biçim büyücüsün?
Arkadaşlar büyücüleri öldürelim.
Geri çekilin.
Büyücüleri çok be.
Geri çekilin. Ya kaç kişinin canı gitmiş?
Pardon, ne yapacağız?
Ayla bakayım.
Ah!
Ayla bayağı bir kişinin canı gitmiş.
Arkadaşlar canlarını dolduralım biraz.
Bakayım. Uva bayağı bir kişinin canı gitmiş. Şöyle biraz arkadaşlar bekleyelim.
Arkadaşlar bakalım.
Ya baksanıza şunlara.
Arkadaşlar hemen orta yapmaya başlamışlar ya.
Evet, bir tane bakın büyücü de almışlar hatta. Ama gelene kadar bayağısı ölür zaten ya.
Arkadaşlar büyücü almışlar. Yok artık daha neler.
Hadi hala devam edelim. Arkadaşlar vallahi gerçekten arkadaşlar iyi bir ordu kurmuşlar. Hala iyileşmişler mi? Bize en azından biraz iyileşmişler.
Evet arkadaşlar.
Devam edelim. Ya şunlara baksanıza ya, ne kadar kötü adamlar ya. Yani biz toprakta alıyoruz onları. Kafalarına, derilerine kafamızı geçirmiyoruz. Bunlar bildiğiniz deli. Heykeller ama bize çekmiş baksanıza. Bize şu heykel olsa aynı değiller mi? Bizim heykelimiz biraz daha büyük sanki.
Evet bak. Dur bir şunlarkine bakalım. Bir de gidip bir heykelimize bakalım.
Bunlarınki bu kadar. Bizimki daha büyük.
Evet arkadaşlar, bizimki daha büyük fark yaptık.
Ya bunlar nedir ya? Bayağı bir askerleri var ya. Bak hele onların altınları bayağı bir hızlı bitti baksanıza. Bakın daha şu altınları da bitiyor. Hala bizde daha altın yerleri tam. Yani onların altın bitince zaten. Oo uçarlar.
Evet arkadaşlar.
Oo.
O yüzden biz çok proyuz. Onlar çok ezik. Onların kanalına sakın abone olmayın.
Bunların kanalı yok ki. Olsa zaten 500 milyon kişi abone olurmuş. Bize 0 kişi. Yiğit in kafamdan.
Niye? Kafam çok tom. Yastık gibi de yumuşak.
Ay sen benim kafama bağlandım bugünlerde. Yiğit bak video çekiyorum.
Evet. Anne bugün okul yok.
Ya bak gider misin lütfen?
Anne bugün okul yok.
Anne.
Anne bugün okul yok.
Yiğit bak video çekiyorum.
Tamam anladım. Tamam istiyorum.
Tamam şimdi gider misin? Neyse devam ediyoruz.
Diyeceğim.
Helal şunların adı Agayla iki tane büyücü aldılar ya. Şunların küçük askerlerine bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar son iki büyücü nasıl aldı ya?
2400 lira harcadılar büyücülere. Bir atağa geçtiler. Tabii biz onları okçularımızla gelene kadar birkaç tanesini öldürüyoruz.
Ve evet arkadaşlar bakın çok ezik. Arkadaşlar. <laughs>
Hala daha gelmeden yarısı öldü. <laughs>
Evet arkadaşlar ya. Ne kadar ezik. Arkadaşlar yes. Bir adam ol büyücü öldür hemen, tamam mı?
Evet hala büyücüleri yok ediyorum. Oo arkadaşlar hemen.
Oy arkadaşlar. Lan sen kime patlama yapıyorsun lan? Sen kime?
Olamaz. Bizi öldürdüler.
Hayır. Ama en azından bir büyücü öldürdük.
Evet hala büyücüleri gitti.
Büyücüleri gitti. Okçular kaldı. Arkadaşlar okçuları da biz öldürüyoruz. Sen bunlar çok arkadaşlar
Gala hala ha atak yaptım.
bizim başımız belada yalnız.
Hala ya bu kabilelerle gerçekten hala bizim başımız belada.
Evet arkadaşlar o benim kendi canım. Öyle canım.
La ya baksanıza şunları. La la ya bu okçu deli midir nedir lan, okçu yerine gitsene.
Arkadaşlar deli bunlar arkadaşlar. Buna bulaşmak istemezsiniz.
He gelene kadar ölüyorlar zaten.
Konuş ha geldi. Bak şunun adı Tombiş. Tombiş. Büyücü ya. Yine büyücü amca.
Allah <laughs> yakanız arkadaşlar.
Oo.
Hayatlarını dar ettik yalnız.
Arkadaşlar.
Yok ettik ya.
Ya hala ya bak pes etmiyor bunlar. Pes et.
Hala şunlara baksanıza ya.
Gerçekten.